Merhabalar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 8 Eylül 2020 Salı günü BİM'de satışa sunulacak olan temizlik ürünlerini sizler için yakından inceledim. Şimdi ürünlerimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Şimdi ürünlerimize geçelim. İlk ürünümüz ABC yüzey temizleyici. İki çeşidi var. Şöyle gösteriyorum. 2,5 litrelik paketler halinde. 9,50 bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi bir de sirkelisi mevcut. Diğer ürünümüze geçelim hemen. Miss Arap sabunu ikili paket ve bir de şöyle hediyesi var altında. Vegan özellikle ayrıca onu da belirtelim. Şöyle dolap asma aparatı mevcut. Bu ürünün fiyatı da 15,90. Hippo çamaşır suyu 750 ml konsantre çamaşır suyu 3,95 bu ürünün fiyatı. Şöyle Hippo hiperaktif ders temizleyici 7,95 bu ürünün fiyatı 1 litrelik. Porçöz sirkeli yüzey temizleyici vegan özellikle bu da 7,95 bu ürünün fiyatı da şöyle 750 mililitrelik. Şöyle ürünlerimize devam edelim. Cif banyo ve mutfak temizleyici 9,95 bu ürünün fiyatı 750 mililitrelik. Bu ve bu ikisi. Ürün başına 9,95 banyo ve mutfak temizleyici Cif sprey şeklinde. ABC konsantre yumuşatıcı geliyor bu hafta, yine bunun da iki çeşidi var. Şöyle 1440 ml ve vegan özellikle. Şöyle gördüğünüz gibi bu ürünün fiyatı da 11,90. Şöyle Nisan yağmuru ve Eylül güneşi adı altında iki farklı çeşidi mevcut. Şöyle bu da gördüğünüz gibi ikinci çeşidi 11,90. Hijyenik çamaşır suyu katkılı çok amaçlı temizleyici 8,95 bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi yine sprey şeklinde. Fakir halı şampuanı 8,95 yine bu ürünün fiyatı da 1 litrelik, elde ve makinede ikisinde de kullanabiliyorsunuz. Bil 2 litrelik sıvı çamaşır deterjanı bu ürünün fiyatı da 12,90. Siyahlar için olan da mevcut bu ürünün aynı zamanda. ABC krem temizleyici 750 mililitrelik 5,95 bu ürünün fiyatı. Kolay durulama özelliğine sahip. Fakir antibakteriyel çamaşır yıkama hijyeni 14,90 bu ürünün fiyatı da. Şöyle gördüğünüz gibi çamaşır makinenizde takviye deterjan olarak kullanabilirsiniz. Çamaşır sodası 5,45 bu ürünün fiyatı da. Şöyle onlu desenli maske, tek kullanım maske geliyor. 8,95 bu ürünün fiyatı. Şöyle bakıyorum. Burada Nivea var. Evet, Nivea gündüz kremi var. 50 mililitre kapasiteli. İki çeşidi var bunun da. Yine 19,95 bu ürünlerin fiyatı da ürün başına. Şöyle gördüğünüz gibi.
Normal ciltler için. Batman erkek body spray 19,90 bu ürünün fiyatı. Yine bunun da çeşidi şöyle mevcut. Gördüğünüz gibi iki çeşit. Sleepy 50'li antibakteriyel ıslak mendil. Bu ürünün fiyatı da 4,50. Şöyle onlu cep mendili geliyor. 3,95 bu ürünün fiyatı da. Gördüğünüz gibi 10 paket küçük cep mendili 3,95. İkili Colgate 23,90 bu ürünün fiyatı. Bint Activit çamaşır makinesi temizleyici 3,95. Evet, mikrofon şeklinde parfüm geliyor. 3 farklı çeşidi var. Bu ürünlerin fiyatı da 22,90. Şöyle gördüğünüz gibi 3 farklı çeşidi mevcut. Gözlük temizleme bezi geliyor. 5,95 bu ürünün fiyatı. Şöyle Vileda çizmez sünger 5,95 yine bu ürünün fiyatı da ikili. Şöyle üst kısmını yakından göstermeye çalışıyorum sizlere. Bind Activit kireç çözücü tablet. Şöyle tencerelerinizin, çaydanlığınızın içine atıp kaynatabilmeniz için tablet şeklinde kireç çözücü. Bu ürünün fiyatı da 3,95. Şöyle diğer ürünlere bakalım. Bit tarağı var 4,95. Şöyle küçük bir bit tarağı. Kaş usturası var. Yine bu ürünün fiyatı da 4,95. Şöyle sizlere yakından göstermeye çalışıyorum. Deniz kabuklu şerit tokalar geliyor bu hafta. Bunların fiyatı 7,95. Şöyle farklı çeşitleri mevcut. Bu böyle birinci bir çeşit. Farklı bir çeşidi de şöyle. Üçüncü bir çeşidi de ise böyle. Gördüğünüz gibi 3 farklı şerit toka çeşidi mevcut. 7,95. Ürünlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.